Mərhəbə, arkadaşlar. Yebb yeni xəbərlərlə karşınızdayız. Rol aldığı dizilərlə ümü türk kin sərhədlərini aşan və dünya çapında geniş hayran kitləsi bulunan Burak Özçivit, öncəki gün başkentin Dhaka-ya getdi. Bir markanın tanıtımı üçün ölkəyə gedən ünlü aktyor, hayranlarının yoğun ilgisi ilə qarşılaşdı. Özçivitin qaldığı otelin önünə gələn hayranları böyük bir qol kalabalığı oluşturdu. Saatler boyunca Özçivit'i bekleyen hayranları, ünlü oyuncunun dışarıya çıkmasıyla izdihama neden oldu. İzdihamdan dolayı polisler güvenlik duvarı örerken hayranları da Özçivit'le fotoğraf çektirmek için birbirleriyle yarıştı.